Çıkarttık. Tamam başlıyor. Ver bunu. Şimdi oranın internet kafedeyiz, tamam mı beyler?
Evet arkadaşlar. Herkes delikanlı çıktı ulan.
Kamerada sorun var.
Hani oğlum?
Bekle.
Gösterme yok. Lan bıçağı gör oğlum.
Oho, bundan görene kadar.
Aa gösteriyor, haydi azıcık daha az kaldı. Hadi, hadi, hadi.
İşte bu Tayfun. Değirmen altında yakışıyor.
İşte bu ben.
İşte Malkaralar.
Psikopatı.
Kaçıyor, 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 Malkaralı kaçıyor.
Psikopatı göster lan.
Kızlar var ya, bu Malkaralı var ya, gördüğünüz. <laughs> 3 sene kız yüzü görmemiş. <laughs> O götünü gördünüz mü o da Malkaralı.
Allah cezanı. Bu da gel basırını göstereyim. İşte kendime getir.
Yapma ve delik.
Ya burada sergi yapıyorum.
Katil. Katil Tayfun. Beni çekme.
Beni çek ulan.
Dur dur bir dakika.
Getir bakayım şarkı söyleyeceğim.
Malkaralı. Malkaralı. Baksana bir saniye.
Getir şarkı söyleyeceğim. Mikrofonu getir. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdum ben yine gerek. Ulan kızlar ben size neler yapacağım, ölürüm de ayrılamaz İbo sizden. <laughs>
Burası senin söylese.
Bırak.
Basırı yalatırım.
Bırak. Oğlum benim basuru yalar mısın?
<laughs>
Hadi kapat artık.
Yeter mi?
Kaydet.